Darkflag kanalından hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün 10 tane çıkartma kapsülü 2 açıyoruz. Hemen ilk kapsülümüze başlayalım arkadaşlar. Bakalım güzel bir sticker elde edebilecek miyiz? Şu taç çıkartma parlak çıkarsa 150 TL miydi? 140 TL civarı. Umarım o çıkarsa bir rage atabilirim. Hemen birinci kapsülümüze başlayalım. Ya mor gelse de olur ya aslında. Hadi abi. Muz geldi. Bu 3 TL civarı olması gerekiyor. Bunun bir fiyatına bakarız sonra. Bu sefer farklı olsun diye kasa açmıyoruz. Bir kapsül açalım dedik. Umarım güzel bir süper. Bir tane mor geldi. Ama bu fazla pahalı değildi diye hatırlıyorum. 5 TL olması gerekiyor. Hemen 3. kapsülümüze devam ediyoruz. Bu arada kanalda önceki videoya yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Like veren arkadaşlara. Sizler sayesinde daha çok büyüyoruz derken abi bir tane daha geldi, süper. Bu 8 TL olması lazım. <laughs> Süper ya. Abi sticker da kapsül daha iyi herhalde ya. Şu var ya, şu gelse efsane olur ya. Hadi abi. Abi yapma be. İyi şanslar. Abi bilmiyorum ki ne kadar ediyor hepsi. Onun hakkında ama bir iki tanesini biliyorum arkadaşlar. Yani ne kadar fiyata gittiğini biliyorum. Pazarda ne kadar fiyata satıldığını biliyorum. Hemen diğer kapsülümüzü açalım bakalım. Abi yapma ya. Ya şu sticker bir çıksa var ya bir <laughs> efsane olur ya. Bakalım kaç tane kaldı? 5 tane kaldı. Hadi abi. Hadi. Yapma ya. Abi bu çıkanların fiyatlarını da bilmiyorum. O yüzden bir tepki de veremiyorum arkadaşlar. Hani ne kadar ediyor fiyatı hiçbir fikrim yok. Hadi abi. Yok ya, bu gelmez. <laughs> İnanmıyorum geleceğine. Yalnız bu kapsülün fiyatı çok iyi hatırlıyorum. 6 kuruşken bir anda 2 TL'ye çıkmış arkadaşlar. Steam pazardan çok dikkatli bakın. Bir bende 20 tane falan vardı. Yaklaşık bir yanlış hatırlamıyorsam bir 5 ay önce vardı. Keşke satmasaydım. Ya gidip sattım, 6 kuruş muydu neydi artık. Abi yapma, aptal muz gitti. Gerçi o fazla para değil ama fazla bir şey etmiyor ama yine biz 8 TL ediyordu diye hatırlıyorum. Yine iyi olurdu ya. Bu geçti. 2 tane kaldı.
2'ye 2 diyelim. Bakalım ne çıkacak. 2'ye 2 diyemedik ama abi gerçi şeyde çıktı taç ama. Yine muz çıktı. Aslında şöyle bir şey var arkadaşlar. Videoyu izleyen arkadaşlar merak ediyorsa şu anahtarla kapsülün fiyatı 5 TL'yi tutuyor. Yani şu çıksa bayağı bir kar ediyorsun. Yani şu 3 TL, şu 2 TL civarı olması lazım. Yani fazla burada bir zarar edebileceğiniz bir şey yok kasadan başka. Yani arada büyük ihtimalle kapsül videoları çok gelir diye tahmin ediyorum. Bir de şu gelse süper olur ama sanmıyorum geleceğini, hiç umutlu değilim. Yine de iyi kapattık. Kaç tane şey açmışız? 2 tane mor açmışız arkadaşlar. Gayet güzel. Kapsülleri fazla bilmediğim için bir tepki veremedim ama diğer videolarda fiyatları tam öğrendikten sonra daha güzel bir kapsül açılımıyla sizlerle birlikte oluruz. Bu arada mikrofonum hala yolda arkadaşlar. O yüzden biraz videolar o gelene kadar aksayacak. Lütfen kusura bakmayın. İstediğiniz bir seri varsa söyleyin lütfen. Mikrofonumuz geldiği zaman bayağı şöyle bir 40 tane kasa açmayı planlıyorum. O zaman haberleşiriz. Sponsorumuz yok ki bize bir anahtar göndersin sürekli kasa açalım ama maalesef. Umarım kanal büyüdüğü zaman sponsorumuz da olur. Bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.